Herkese merhabalar. Bilindik marketlerdeki güncel sıvı yağ ve un fiyatlarını gelin hep beraber inceleyelim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde Tarım Kredi Kooperatif marka 5 litrelik ayçiçek yağı 108 lira 90 kuruş. A101 marketlerinde Sinangil marka 9 kilogramlık buğday unu 79 lira 95 kuruş. A101 marketlerinde Vera marka 4 litrelik ayçiçek yağı 72 lira 95 kuruş. BİM marketlerinde Orkide marka 5 litrelik ayçiçek yağı 99 lira 90 kuruş. A101 marketlerinde 5 kilogramlık Yiyenler buğday unu 37 lira 90 kuruş. BİM marketlerinde Sole marka 2 litrelik ayçiçek yağının fiyatı 39 lira 90 kuruş. BİM marketlerinde Efsane marka 5 kilogramlık buğday ununun fiyatı 37 lira 90 kuruş. Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde Tarım Kredi Kooperatif marka 5 litrelik ayçiçek yağının fiyatı 110 lira 90 kuruş. Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde Tarım Kredi Kooperatif marka 1 litrelik ayçiçek yağının fiyatı 20 lira 95 kuruş. BİM marketlerinde 1 litrelik Sole marka ayçiçek yağının fiyatı 21 lira 50 kuruş. Şok marketlerinde 2 kilogramlık Piyale marka unun fiyatı 15 lira 90 kuruş. Şok marketlerinde 1 litrelik Evim marka ayçiçek yağının fiyatı 23 lira 50 kuruş. MİGROS marketlerinde Söke marka 1 kilogramlık unun fiyatı 11 lira 95 kuruş. MİGROS marketlerinde Turna marka 4 litrelik ayçiçek yağının fiyatı 89 lira 90 kuruş. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şok marketlerinde 2 litrelik Evim marka ayçiçek yağının fiyatı 44 lira 50 kuruş. CARREFOUR marketlerinde 2 litrelik CARREFOUR marka ayçiçek yağının fiyatı 44 lira 50 kuruş.
CARREFOUR marketlerinde Söke marka 2 kilogramlık unun fiyatı 22 lira 95 kuruş. Yine CARREFOUR marketlerde Komili marka 4 litrelik ayçiçek yağının fiyatı 83 lira 95 kuruş. CARREFOUR marketlerde 5 litrelik CARREFOUR marka ayçiçek yağının fiyatı 99 lira 90 kuruş. A101 marketlerde 2 kilogramlık Gelenek marka buğday unun fiyatı 21 lira 45 kuruş. A101 marketlerde Yudum marka bitkisel sıvı yağının 3 litrelik boyutu 79 lira 95 kuruş. CarrefourSA marketlerde geçerli Yudum marka 4 litrelik ayçiçek yağı 121 lira 90 kuruş. CarrefourSA marketlerde geçerli 2 litrelik Yudum ayçiçek yağı 68 lira 95 kuruş. MİGROS marketlerde geçerli MİGROS marka 1 litrelik ayçiçek yağı 23 lira 50 kuruş. Yine MİGROS marketlerde geçerli 2 kilogramlık Sinangil marka un 21 lira 95 kuruş. MİGROS marketlerde geçerli MİGROS marka 2 litrelik ayçiçek yağı 44 lira 50 kuruş. MİGROS marketlerde geçerli 1 kilogramlık MİGROS marka unun fiyatı 9 lira 50 kuruş. MİGROS marketlerde geçerli MİGROS marka 2 kilogramlık unun fiyatı 15 lira 90 kuruş. MİGROS marketlerde geçerli Orkide marka 1 litrelik ayçiçek yağı 30 lira 90 kuruş fiyatında. MİGROS marketlerinde geçerli MİGROS marka 5 kilogramlık unun fiyatı 37 lira 90 kuruş. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. ŞOK marketlerinde geçerli Piyale marka 5 kilogramlık unun fiyatı 37 lira 90 kuruş. A101 marketlerinde geçerli 2 litrelik Yudum marka ayçiçek yağı 56 lira 95 kuruş fiyatında. Yine A101 marketlerinde geçerli 1,25 litre boyutlarında Orkide marka ayçiçek yağının fiyatı 39 lira 95 kuruş. A101 marketlerinde Vera marka 1 litrelik ayçiçek yağı 20 lira 95 kuruş.
A101 marketlerinde geçerli olacak 4,5 litrelik Yudum marka ayçiçek yağının fiyatı 123 lira 90 kuruş. CarrefourSA marketlerinde geçerli 5 kilogramlık söke unun fiyatı 49 lira 95 kuruş. CarrefourSA marketlerinde geçerli olacak Nora marka unun 1 kilogramlık boyutu 31 lira 95 kuruş. CarrefourSA marketlerde geçerli olacak CARREFOUR marka 18 litrelik ayçiçek yağı 422 lira 90 kuruş. CarrefourSA marketlerde geçerli olacak 2 litrelik bir yağ marka ayçiçek yağı 62 lira 95 kuruş. MİGROS marketlerinde geçerli olacak 2 litrelik Komili marka ayçiçek yağı 68 lira 90 kuruş. MİGROS marketlerinde geçerli olacak 5 kilogramlık Sinangil marka unun fiyatı 49 lira 95 kuruş. CarrefourSA marketlerinde 1 kilogramlık Sinangil marka un 11 lira 95 kuruş. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Sinangil marka 2 kilogramlık un CarrefourSA marketlerinde 21 lira 95 kuruş fiyatında. CarrefourSA marketlerinde geçerli olacak Söke marka baklavalık ve böreklik 1 kilogramlık un 15 lira 95 kuruş. Happy Center marketlerinde geçerli olacak Happy Sweet marka 4 kilogramlık un 27 lira 95 kuruş fiyatında. Lütfen yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.